Oğlum bak git.
Geliyorum. Buraya kadarmış baba. Buraya kadarmış. Kaderde ikimizin bugün burada ölmesi varmış. Ne kadar garip değil mi? Ne kadar garip ve anlamsız. Belki de bir anlamı vardır da biz bilmiyoruzdur. Sevgiyle nefret arasında ne kadar ince bir çizgi var değil mi baba? Ha?
Oğlum bak git.
Birazdan ölümde buluşacağız Ali Kaptan! Ölümde buluşacağız! Ne oldu, korktun mu? Yanmaktan mı korktun ha? Ha? Ne oldu? Birbirimizi deliler gibi sevseydik buluşacağımız yer ölüm değil miydi? Niye sevmedin beni? Niye sevmedin? Baba, hayatı zindan etmeye değmezmiş değil mi? Her şeyin bu kadar boş, anlamsız olduğu bir dünyada sevgiden değerli ne olabilirdi baba? Olmadı. Olmadı. Sevemedik birbirimizi. Ama olsun. Ölümde buluşacağız birazdan.
Oğlum bak git. Bak bak.
Yapma. Mete! Ha, yapma.
Bak daha sütü çekeceğiz. Ya sabır.
Mete! Mete! Yanım! Mete kendine!